Arkadaşlar az önce İbi'yi gördüm. Evindeydi, oturuyordu ve şuradan su akıyor. Bildiğin su akıyor. Sabunlu su görüyorsunuz yani. Görüyorsunuz. Köpük çıkarıyor zaten. Bunda da hep su oluyor zaten. Bilmiyorum, bir de küçülmüş. Üzüldüm. Arkadaşlar çok üzülmüş herhalde. Nasılsın gülücük at. Abone olun, like atın. Lütfen lütfen, kanal büyüyecek. Enes Batur kadar olacak video. Anladınız mı? <laughs> Hadi vey vey vey. Hadi bakalım. Bum. Karnım ağrıyor fena şekilde. Bilmiyorum neden. Bir saniye şöyle evine koyalım. Şimdi bakın. Şöyle. Gözüne bum. Çıktı başka bir yerden. Başka bir odada çıktı. <laughs> Ama bence güzel oluyor girişler. Aa, bakın sulu olmuş. Terliyor olabilir. Şurası su. Terliyor olabilir. Bum, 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 bum. Aynı yerdeki tekrar doğduk yani. Dın, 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 dın. Aha tekrar bu odaya geldik. Nasıl geldik bilmiyorum. Hey, hey. Bum. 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 Şey nerede? Bilmiyorum. Evet. Hepinize güzel bir video yapmaya çalıştım. Umarım sevmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakal. Bye bye. Aa,